Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bu bir duyuru videosudur. Ee, duyuru videosunun içeriği şu olacak. Neden video gelmiyor? Neden video gelmiyor arkadaşlar? Bir iki haftadır ee, işlerim var. Onlarla uğraş, uğraştım işte. Ee, şimdi başladım. Bir Watch Dogs videosu çektim, birinci bölümü. Şu an editlendi. Ee, biraz sonra atmaya başlayacağım kanala. Yarın öbür gün falan izlersiniz herhalde. Ee, Sniper Elite iki çektim. Onu atacağım. Unturned'i çekeceğim. Video. İkinci bölüm ev yapma rehberi. O da bir iki güne gelir arkadaşlar. Başka G T A gelebilir. Onu isme çekiyor gerçi. Ona da sorarım daha çekecek mi diye. Yeni oyunlar bakıyorum işte. İşte eğer kafama göre bir tane güzel bir oyun, sizin de sevebileceğiniz bir oyun bulursam onun da büyük ihtimal videosu gelecek arkadaşlar. Ee, başka açıklamak istediğim bir şey yok herhalde. Bu duyuru videosu da bu kadar arkadaşlar. Ee, he, bu arada etkinlik e, şu anda yapamayacağız. Yani on beş Ağustos'ta Riot Point yani R P etkinliği yapamayacağız arkadaşlar. Üzü-, özür diliyoruz bunun için sizden. Ee, birkaç aksaklık çıktı. Bunları da hallettikten sonra eninde sonunda yapacağız arkadaşlar. Ee, şu an Minecraft videosu gelebilir. İsteğinize bağlı sizin. Unturned videoları işte İsmet'le oynadığımız veya birkaç arkadaşımı alırım yanıma, onlarla oynadığım bir Unturned serisi gelebilir. Ee, Warface çekebilirim. Onun yanında başka ne çekebilirim? League of Legends videoları gelebilir arkadaşlar. Anlatmak istediklerim bu kadar. Ee, bir sonraki duyuru videosunda görüşmek üzere. Ee, kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar.